Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Azerbaycan mutfağından nefis bir lezzet, düşbere hazırlıyoruz. Düşbere bir nevi mantı ve gerçekten de çok lezzetli oluyor. Önce bulyon hazırlayacağız. Kaynayan suya tuz ekleyip karıştıralım. iki üç parça kemikli et, tane karabiber, kabuğu soyulmuş soğan ve sarımsak ilave edelim. Kapağını kapatıp kısık ateşte en az bir buçuk saat kaynatalım. Hamuru için kaba bir adet yumurta, yarım tatlı kaşığı tuz ve yarım su bardağı oda ısısında su ilave edip karıştıralım. Unu az az ekleyip karıştırmaya devam edelim. Hamur kıvam alınca yoğurmaya başlayalım. Orta sertlikte ele yapışmayan pürüzsüz hamur oluncaya dek yoğuralım. Hamuru iki parçaya bölüp beze yapalım. Bezeleri unlanmış tabağa alıp üzerini streçle kapatıp dinlenmesi için şimdilik bir kenara alalım. Bu arada iç harcını hazırlayalım. Bir adet küçük boy soğanı ince ince kıyıp üç yüz gram kıymaya ilave edelim. Tuz, karabiber, kuru nane, tatlı toz kırmızı biber ekleyip güzelce yoğuralım. İç harcımız hazır. Dinlenen bezeye ihtiyaç olduğunda un serperek yaklaşık bir iki milim kalınlığında açıp kare parçalara bölelim. Hamurun bir kısmını havlu veya streçle kapatalım ki kurumasın. Hamuru harçtan küçük parçalar yerleştirelim. Videoda gördüğünüz şekilde kapatalım. Yahut dikdörtgen şeklindeki hamurlara böyle de şekil verilebilir.
Şekil verdikten sonra una bulayalım ki yapışmasınlar. Önceden hazırladığımız bulyonu süzüp düşbereyi pişireceğimiz tencereye ilave edelim. Su kaynamaya başlayınca düşbereyi ekleyelim. Ara sıra hafifçe karıştırarak yaklaşık altı sekiz dakika arası orta ateşte pişirelim. Zerdeçal ve kuru nane eklemeyi de unutmayalım. Düşbereler suyun üzerine çıkmışsa demek ki hazır. Belirteyim ki bu tarif dört altı kişilik. İsteğe göre sumak ve sarımsaklı yoğurtla da servis edebilirsiniz. Gerçekten de çok lezzetli, doyurucu, tam bir kış yemeği. Mutlaka ve mutlaka siz de deneyin. Yeni videolu tarifler için videoları likelayıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.